Evet arkadaşlar, Kardeşim TV'ye hoş geldiniz. Kardeşim TV, Vera ve Arda'yı görüyoruz. Merhaba Arda.
Arkadaşlar bakın.
Evet Vera, elinde ne var? Bize onu bir gösterir misin ne olduğunu?
Aşk geçidinden fotoğraf makinesi aslında ışığını açıp size göstermek isterdim, böyle bir yere yansıtıyorsunuz. Karakteri seçip göstermek isterdim ama şu an ışık olduğu için gösteremem.
Hı hı. Bakalım.
İnce gözüküyor.
İçine bakalım. Getir, yaklaştır. İçini görelim. Bakayım.
Bakın böyle bir karakterimiz var.
Aa, bas bakayım, değişecek mi? Dur. Dur. Kıpır. Ha, şimdi bas. Aa, çok güzelmiş bu.
Bir daha ben de bakabilir miyim? O öyle yapsın.
Kameradan mı bakacaksın?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar fotoğraflarınızı <laughs>
<laughs> Getir. Gel, Arda da gelsin.
Fotoğraf gerçekten çekmiyor bu arada.
Getir bakalım. Şöyle bakalım. Arda sen de bak. Evet dur.
Şuna bakın şuna.
Şöyle yapalım. Ver abi bir saniye.
Karaktere bakın.
Heh, bas şimdi. Gördün mü Arda sen de? Bir daha bas. Ha?
Bir daha bas. Bir daha bas.
O, Pikachu mu o ya?
Bir daha bas.
Aa, çok güzel.
Hayır anne.
Heh.
Güzel bir tane var, ben ona de. Bu Pikachu değil. Bak.
Ne o?
Pikachu değil bu.
Ha, tamam.
Pikachu.
Evet, Arda da bize bir şey gösterecekmiş. Şu an bulmaya çalışıyor.
Bir saniye arkadaşlar.
Vera Hanım, Vera Hanım.
Buldum.
Çekmeyelim mi sizi?
Buldum.
Bakayım. Bu mu? Ha, evet.
Bu ne? Anne.
Bak gör. Vera da baksın.
Dur bir tane daha var. Bir tane daha var ama. Diğeri de bu arkadaşlar.
Bakayım. Senin beğendiklerin mi? Aa,
Ben de bakayım. Ben de kendi beğendiklerim.
tamam, sen de bize en beğendiklerini göster Vera.
Bakın arkadaşlar. Benim en beğendiğim birincisi bu.
Bakayım, bu senin beğendin mi? Bir dakika. Evet.
Gördünüz mü?
Gördüm. Onun ışığına da bakalım ya. Bir de ışığı varmış onun. Ama şu elimde göster. Görünecek mi acaba? Ha, bak bu karanlıkta çok güzel çıkar ha. Değil mi?
Evet çok güzel çıkıyor zaten.
Evet. Karanlıkta güzel çıkar. Evet arkadaşlar, tatiliniz, bayramınız nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Bir sürü para topladık.
Senin?
100 lirayla bunu aldım.
Oo.
Bakın çok ucuz.
100 lira mı? 140 TL.
<laughs>
40 TL'si de var arkadaşlar.
Ama yine de para üstü aldım.
Evet, 200 verdiğin için bir de para üstü aldın. Doğru söylüyorsun.
Büyük para verdim. Büyük büyük.
Senin nasıl geçti?
Çok güzeldi vallahi, bir sürü ikili top aldım. 90 TL'ye geldi. Çok ucuz.
Arda, senin turnuvan da vardı.
Aa evet, turnuvam vardı.
Turnuva nasıl geçti?
İşte 1-1 bitti.
Evet arkadaşlar, Arda Göztepe Spor'a gidiyor. Göztepe Spor altyapısında.
Ama ben tabii ki de Fenerbahçeliyim.
<laughs> Evet.
Ben kimim?
İlk takımı Fenerbahçe'ymiş, ikincisi Göztepe'ymiş.
Ben neyliyim?
Hep öyle der.
Ben neyliyim?
Sen Jimbo.
Zimbabwe'liyim. Anne sen neylisin?
Ben de Cimbo.
Babam.
Göztepe Spor diye bir kulüp yok ama öyle bir şey var. Göztepe Spor değil, Göztepe Futbol.
Allah Allah. Ne diye var? Ben ne bileyim, Göztepe mi Göztepe Spor. Bir dakika Vera'cığım. Ne diye bir şey var acaba Harun Bey? Söyler misiniz?
Göztepe. Dümdüz Göztepe.
Peki orada spor yapmıyorlar mı kardeşim?
Göztepe Spor'a git diyorsun yani.
Tamam, Göztepe virgül spora gidiyor.
Bu o zaman öyle konuş.
<laughs> Virgülü de mi söyleyeyim cümle içinde?
Veya S ver Göztepe Spor. O zaman Fenerbahçe Spor, Galatasaray Spor, Beşiktaş Spor.
Sonuçta spor mu? Spor mu? Spor. Ben doğru söyledim.
Arkadaşlar cimbom cimbom Fener Fener.
Ağlama Fener, ağlama Fener.
Arkadaşlar dünkü maçı izlediniz mi? 2 2
Kardeşinin ağzını kapatsan ne olacak? Bütün Türkiye maçı izledi artık.
2-1. Belki izlemeyenler var, sonucunu bilmiyor. Ya bakın spoiler vereceğim. Fenerbahçe ile Cimbom, Cimbom 2 bitti.
Hı.
Fener 1 bitti. Ya yalan mı? 2-2 bitti işte Fener.
Ne, hayallerde şey gibi. Ne o sizin formanızın üstünde 5 tane mi yıldız vardı?
5 tane yoktu anne, 5 tane yoktu. Bir tane var.
Hayaller, hayatlar.
Bir bile fazla gelir artık değil mi?
Baban uzaklara da.
Boş yapmanıza
Futbol konuları açılınca babanız niyeyse uzaklara dalıyor. Arda Bey, Fenerbahçe hakkında bir yorumunuz var mı?
Var.
Nedir?
Şimdi bu Fenerbahçe Galatasaray maçında Alex de Souza olsaydı yenerdik, ben öyle düşünüyorum.
Ah be, Alex'i harcadılar değil mi Arda? Kim harcadı Harun Alex'i?
konuşmak istedim.
Kocaman. Aykut Kocaman harcadı. Kıskandı çünkü.
Sen nereden biliyorsun Aykut Kocaman?
Ya bak o işte, biz de boş adam değiliz yani.
Sen adam mısın? Sen
<laughs> Hakaret.
Hayır, sen kızsın kız. Hayır, annem adam gibi adam.
Aşkım neden modun düşük? İki Fener Galatasaray muhabbeti yapınca neden hemen üzülüyorsun?
Annemin bir tane arkadaşı var, isim vermek istemiyorum.
Aha.
Sermaximen'e bu çocuk dedi.
Yani.
Yani benim en sevdiğim oyuncu bu çocuk. <laughs> Saint-Maximin. Saint-Maximin arkadaşlar, belki de Fenerbahçe düşürmüştü.
Abi şimdi kendini boğacak. Daha bence Fener muhabbetini kapatalım. Ay benim kocama bakın arkadaşlar, ne kadar da üzgün.
Eğlendiler.
Ne kadar da vik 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 vik. Tamam ya. Üzülme, tamam, bu konuları kapatıyorum, tamam.
Bakın baba.
Bakayım. Aa, güzel. Takım mı? Çok güzel. Bu da çok güzel Sonic'li. Var mı yaşı? Yaşı kaç yazıyor Erdoğan?
Ben yaşını bilmiyorum.
Bunlar da güzel.
Oo anne, bunun turuncusu çok güzel.
Güzel, evet. Yukarıda da bak şöyle Arda gömlekli takımlar var. Evet arkadaşlar, Arda ile şu anda bakalım kıyafet seçiyoruz.
Şurada.
Alışveriş yapmaya çalışıyoruz. Arda, o sarının yaşına mı bakıyorsun? Yaşı var mı diye mi babam mı bak?
Bunun yeri burası orada.
Ha, bakayım.
Anne ben ayakkabı Anne ben ayakkabı deneyeceğim.
Çok güzel ama beyaz. <laughs>
Çocuğum ayakkabı mı alacak kendime?
Ayakkabı mı bakacaksın Vera? İstiyorsa alabilir. O mesela büyük görünüyor. O olabilir. Üstüne tutarak bakabilirsin. Arda gel bakalım şöyle.
Ben şöyle
Arda dene bakalım onu kabinde. Arda'nın beğendiği.
bunun şeyi var.
Heh.
Bunu çıkarayım mı? Evet.
O ne? Ha, onu çıkaracaksın tabii.
Hadi.
Neden bakayım?
Arkası vuruyor.
Küçüktür ondan. Baktın mı numarasına?
Evet.
Kaç yazıyor numarası?
Hiç hiç.
<laughs>
Bak.
Modelini beğendiysen ver bakayım.
3 2 3 2.
Bunun bir numara büyüğü sana olabilir.
Anne bir numara büyüğünü denemek istiyorum.
Tamam, ablaya söyleyelim.
Bunu deneyeceğim.
Dene bakayım. O çok büyük biraz sana. Numarasını sormamız lazım onun.
Bakalım, bakalım numarasına. Aa, bak bunun bir küçüğü sana olabilir Vera.
Bir küçüğü var mı?
İki, bir veya iki küçüğü olabilir.
Bir küçük.
Oo, bu da kim?
Şunu açamıyorum.
Bakalım bu kimmiş? <laughs> Bir türlü yüzünü açamadığı için kim olduğunu göremiyoruz. Aa, Arda'ymış arkadaşlar. <laughs> Bakayım, bence çok güzel oldu Arda.
Bence de.
Vera oldu mu?
Ha, kapıyı kapatsana.
Beğendin mi?
Tamam.
Arda tak bakalım.
Ayakkabı almayacağım. Ha, şurası acıktı.
Al bakalım. Vera bence onu sen bir dene. Arda var mı beğendiğin şapka? Evet arkadaşlar, şapkalar reyonundayız. Şimdi bayram harçlıklarımızla kendimize ne yapıyoruz Arda?
Şapka.
<laughs> Şapka ve kıyafet bakıyoruz. Ne canımız istiyorsa ona bakacağız.
Oh, bir şapka için 150. Oldu.
Arda fiyatını beğenmedi arkadaşlar. Pahalı geldi. Daha top alacağız değil mi Arda sana?
Evet. Ben topu böyle pahalı alacağım kalite.
Başka renk. Kaliteli al, tamam. Aa, bunu denemek ister misin?
Allah da ben şunu gözüme gelsin.
Tamam, onu dene.
Çok büyük.
Ver bakayım. Tak bakayım. Vınk vınk vınk. Evet, çok büyük o. <laughs> Ver bana onu.
Heh, bu.
Onu da dene.
İnşallah olur Allah'ım.
Dene bakalım.
Oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel.
Beğendin mi? Bakayım. Çok iyi.
Şimdi çıtı da var.
Evet.
Bunu en sona getirmiş kim yaptıysa. Vallahi çok teşekkürler.
<laughs> Evet, çırt çırt da var, çok iyi. Tak bakalım.
İstediğimde değiştir. Ben şapkayı böyle takmayı seviyorum.
Evet, hep böyle takıyorsun. Arda şapka hep böyle takıyor arkadaşlar gerçekten de.
Bunu ilk önce bir iyice şey yap.
Bakıyorum şu an iyice. Baktım.
Sindir.
Efendim Vera.
Sonra çok güzel.
Tamam.
Sonra bunu.
Vallahi of, sanki grisi daha mı iyi gibi durdu. Emin olamadım. Bir daha tak.
Ha, sen şey yap.
Bir daha tak griyi. Beyazı bir daha tak. Bakalım, kararsız veremedim. Gri sanki ya, gri gri. Gri daha iyi oldu.
Evet, bence de gri daha güzel.
Evet.
Bana da gri. Yani rengime daha uyumlu.
Evet. Senin yüzüne daha iyi gitti.
Evet arkadaşlar, Vera'nın denediği kıyafet.
Arkadaşlar hiç beğenmedim.
Bu olmaz mı?
Bunu da dene. Nasıl?
Dakikada bir gol atıyorsunuz ha.
Hı hı.
Bunu da dene. Dur ver onu da.
Ben hep
Babası.
O zaman çıkarttıklarını versin.
Bunu da dene. Evet. Babişko bize iki tane daha seçmiş. Ay on küçük. Boyu şey yok mu? Yaşı yok mu?
Numara yazıyor. 5, 6.
Hmm. Altları çok güzelmiş ama üstlerini çok beğenmedim onları. Oo, bakalım Vera.
çok güzel oldu.
Bak bakalım Vera nasıl oldu?
Hale gelecek.
Çok güzel oldu bence.
Ben de bir sürü şey aldım. Şapka aldım, gözlük aldım.
Evet.
Kıyafet aldım, top alacağım.
Evet.
Tatlı yedim.
<laughs> Arda nasıl olmuş sence?
Çok güzel.
Vallahi Vera ben de çok beğendim.
Evet. Üstüne
Ay Vera gene hiçbir şey beğenmiyor arkadaşlar.
Hayır anne.
Hı.
Ben beğendim ama
Üstüne tam oturmuş.
Evet.
o şeyi almak istiyorum ben.
Neyle?
O kaktüsü almak istiyorum.
Tam ona paran kalır gene.
Ama yetmezse para bana.
Yeter yeter.
Ama şu an. Zaten o kaktüs çok da
Babana göster.
Baba.
şey. Baba bak. Anne. Bak şöyle bir şey yapmış. Ayakkabılar bile anne.
Ben beğendim vallahi çok şık oldu.
Ben de beğendim.
Çok güzel oldu. Diğerini de deneyeyim.
Diğerini de dene.
Giydin mi?
Bakayım.
Bu daha güzel oldu.
Ay çok tatlı oldu. Vera nasıl oldu bu?
Ben seni deneyeyim.
Tamam Elsal'ı da dene. Bakayım. Nasıl oldu?
Anne ben üçünü alsam param kalıyor mu?
Hı. <laughs> Üçünü de. Bu ne kadardı? Bakarız. Kalıyor herhalde. Kramponlara bakabilirsin.
Direkt kramponları alayım.
Evet.
Şu an
Senin kendi şu andaki kramponların da güzel Arda.
benim şu andaki kramponlarım daha güzel.
Evet. Burada benzeri var mı?
Var.
Hangisi? Aa bak sanki şu turuncu ipliler olmuş.
Aa şu.
Evet.
Anne aynısı gibi.
Bakayım. Evet.
Hı?
Bir tık farklı.
Büyük olsaydım bunu
Hı. Evet. Onun sana göre numarası yok muhtemelen.
37.
<laughs> O bayağı büyük.
Bu babam olmuş.
Baban hayatta olmaz. Hı.
Gelin size özel bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu anneme olur.
O bana nasıl olsun Arda? Kaç numara?
39.
O bana nasıl olsun ya büyük? 36 falan bulmam lazım bana.
Tamam dur. Annemin haline olan bir tane. Aha 30 çıktı.
Bana olmaz. Bana 36 numara krampon bulman gerekiyor Arda.
Anneme olan bir tane buldum. Şu bence 36 da.
Peki ben nerede giyeceğim Arda bu kramponları? Pardon da.
Halı sahada.
Halı sahada benim ne işim? <laughs> Ay. Ben sadece babanla seni Fenerbahçe üzerinden zorbalamayı seviyorum. Onun dışında futbolla bir alakam yok arkadaşlar.
36.
Bakayım. Aa, modeli de güzelmiş. Aferin. Buldun. Bravo. <laughs> Evet Vera, şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Bu üçünü de almayı düşünüyorum.
Üçü de beğendin mi üçünü de?
Evet.
Tamam.
Neden?
Ben anlatırım babana. Evet Arda kıyafetlerini poşetini almadın.
Neyse 200. Benim kimin poşeti?
Daha evet Arda aldı şu anda.
Tutar mısın?
Sen geç Vera. Şimdi abi seninkileri hesaplıyor.
Benimki ödendi mi? 400. Benimki ödendi mi anneciğim?
Daha ödenmedi Vera'cığım. Kendin ödeyeceksin. Vera sen şimdi öde kendininkileri. <laughs> E Vera kaktüse paran kaldı mı şimdi?
Kaldı.
Aa. Kendi poşetini al. Teşekkür ederiz.
Ben şu gözü açmak istiyorum.
Paranı da al Vera.
Anne.
Arkadaşlar Arda şimdi bir de top alıyor kendisine. Evet arkadaşlar Vera kaktüs alacakmış. O yüzden şimdi yeni bir mağazaya giriyoruz. Hadi bakalım.
Bu mor kıyafetini.
Evet Vera.
Evet.
Buldun mu Vera istediğini?
Benim söylediğimin aynısını mı söylüyor? Evet.
Evet.
Beni tekrar ediyor.
Tabii. Bak aktif.
İstersen deneyin.
Alo.
Ya çok güzelmiş.
Konuş.
Ya sen benim söylediğimi söylesene. Abi bir de.
Şarj. Evet şarj aleti de varmış.
Şarj aletini bir yere mi saklıyorsunuz?
Evet.
O alt tarafta.
Şarjlıymış. Güzel. Pilli olmaması daha iyi.
Anne şu kapı tak.
Hadi ödemesini yap bakalım. Sen abiye bunu ver. Heh. Ne kadarmış? 300. 300 al oradan ver. 3 tane 100 lira ver abiye.
Bak şey yapacağım. Seneye şarj edeceğim bunu. Tamam. Bir tane de Type-C kablosu
<laughs>
Bana kılıf
ver bana.
Olur.
Bak bu tarafa iPhone.
Sen ver abiye, fazlaysa sana geri verir.
Tam önümüzde bak. 20 var. Evet.
2 metre mi?
Bu 300, bu fazla. Tamamdır.
O ne kadar?
Oh.
Ama ucuzmuş ha.
<laughs> İyi güzel. Evet arkadaşlar, bugün bir sürü yer gezdik. Ben Veran saçlarından da anlayacağınız üzere daha yeni eve <laughs> geldik. <laughs> Çok yorulduk, bayağı yürüdük. Ve evet, kaktüsümüz. Kapanışı kaktüs yapsın, kaktüs konuşsun. Aç Vera. Hoşçakalın.